L P S M Elizabeth. İyi seyirler. Evini değiştirdik vallahi. Kızımı uyandırayım bari. Kızım. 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 Ah. Evet, hadi uyan abi. Hadi uyan annem. Anne ne güzel rüya görüyordum ya. Neyse hadi. Günaydın annem. <laughs> Kim derslerine çalışmış mı? Hı? Hmm, çok iyi çalışmış. Şşt. Kızım. Şşt. Efendim anne. Oh. Bakıyorum da derslerini iyi çalışmışsın. Evet anne. Dün iki saat uğraştım ödevlerim için. Pek açılmadı şeyler. Tamam. Bu arada E B A'dan bir bilgilere baktım. Ona göre e, yani, e, ödev sitelerine baktım. Çalışma sitelerine öyle yazıp. E, sonra da şey buldum işte, çalışmaya başladım. Tamam. Sonra öyle iki saat böyle baktım şeylere, çalıştım falan filan. Böyle sorular soruyordu. Onları falan cevapladım. Sonra da böyle o sınavdı. Yani iki üç yok yirmi tane falan sınav çözmüştüm herhalde. Oo. Hepsinde kaç tane soru vardı? Sanırım elli ya da yüz. Evet evet yüz. Oo. Çok güzel anneciğim. <laughs> Bir şey değil anne. Ee, ben gidip biraz daha çalışayım. Tamam anneciğim, ben tele- televizyon izleniyorum. Yani seyrediyorum. Tamam anne. Bay bay. İyi dersler. Teşekkürler anne. Oh. Kamera kayması için özür dileriz. Çıkır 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 çıkır. Uf, yine siteyi kaybettim ya. Siteyi mi silmişler?
Ah. Arkadaşlar az önce küçüklük yüzümü gördünüz fotoğrafta. <laughs> Her neyse. Yüzümü de gördünüz ya. Bir videonun adımı çıkarmış şimdi. Yüzümü ortaya çıkardım. Al işte. <laughs> Her neyse. Ama şu anda büyüdüm yani. O zaman beş altı falan yaşındaydım. Şu an sekiz buçuk yaşındayım. Ee, çalıştım derslerimi. Aslında arkadaşlar şu anda daha güzel ve olgun bir şey. Aa, hapşurmam gitti. Ah, hep beraber. Teşekkürler anne. Kamera cıvıl cıvıl oldu. <laughs> Neyse. Ay. Arkadaşlar ben hapşurunca burnumu çekiyorum. Her neyse. Masada dağıldı. Bir saat sonra. Yaklaşık bir buçuk saat sonra. Ay, bayağı bir çalıştım ya. Merhaba. Ne kadar çalıştın? Bayağı bir çalıştım yani. Hepsinde de e, yüz elli falan soru vardı. beş tane çözdüm ya da altı buçuk mu ne? Oo, tamam hadi geç bakalım anneciğim. Tamam. Arkadaşlar siz için pardon bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Neyse videoya devam. Ee, çık. Hmm. Yaklaşık bir saat sonra. Ay sıkıldım kızım, benim uykum geldi. Ben uyuyorum senin odanda. Tamam mı? İzin verir misin? Tabii ki anneciğim. Tamam hadi iyi geceler. Ay. Oh acıdı. Neyse. Ne? Saat kaç be? Videolara bakayım. Dums da dums. Ay çok saçma bu. Çok saçma. Birazcık selfie çekineceğim. Elime alayım bari. Eh, son anda elime alabildim. Çıkırt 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 çıkırt. İki saat sonra çıkırt çıkırt. Oy ne selfie çektim be. Depolama alanım depolama alanım azalmış. Neyse biraz, birazını sileyim. Çıkırt çıkırt çıkırt. yirmi saat sonra çıkırt çıkırt. yüz tane. iki bin tane mi çekmişim? Binini sildim. Ay. Şarjı on olmuş. Ne şarja takayım. Çık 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 çık. Şarjda. Birazcık oyuncaklarımla oynayayım. <laughs> Yaklaşık bir buçuk saat sonra. Ay, yoruldum. Kitap okuyayım. Kitabımı devam edeyim yani. Ah, açamadım. Ah. Sayfasını atlayayım. Oh, neyse. Zaten pek okuma yazmam yok ama neyse. Yine de yüzüncü sayfasına geldim. Hayır. Hmm. Ay, düzenledim. Her neyse, içeriye gideyim. O sırada Ruth. Ay, uyandım. Kaçırma zaman. Halım nerede? Aa, aa, bulamıyorum. Nerede şu? Hmm. Şuralara bir bakayım. Aa, al. Oh. Ah. Aa. Aa, toplayayım. Çok dağıldı. Ah, halımdan bir tane parça. Sanırım bir çocuğu kaçıracağım. Adı neydi onun ya? Şimdi bunu gözüme takayım. Evet, kulağımda çok güzel gözüktü. <laughs> Hmm. Neyse, şimdilik bununla uçayım. Hmm. Yaklaşık iki saat sonra. Abla benim... Ben, ya da ben ders çalışacağım abla. Dersim yarıda kaldı. Tamam, bay bay. Bay bay. Ay, yanlış yazdım. Pişt, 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 pişt. Hı. Tık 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 tık. Hmm, acaba neresini yanlış yaptım? Allah Allah. Görmez. Şşş. O ses neydi? Neyse. Ah.
<laughs> Gördüm. Arkadaşlar dışarıdaki sesler için özür dileriz. Neyse tamam. Ay niye hissettirecek şarkı söylüyorum ki kötü hissettirecek. Neyse şarkıyı bilmiyorum zaten. Ne alakası. Seni de portalıma yollayacağım. <laughs> Açıl. Haha kaçırdım her kişinin bir şey oldu. <laughs> Acaba şimdi kimi kaçırsam? Şimdi, şimdi, şimdi.